Şimdi tabii kitabın ve dönemin içinde baktığımız zaman bugün bu tip bir kitabın belki yazılması çok daha ender. Ender çünkü bütün bir toplumsal formasyonun değişmiş olduğunu görüyoruz. Yani en basit olaylar bile sonuçta özellikle Batı Avrupa veya hatta Amerika ve Amerika'dan gelen bir şekilde bütün her yere yayılmış bir şekilde tuhaf bir iş etikası haline dönüşen bir zamanın içine girdik sanki. İş etikası diyorum çünkü Foucault Anti-Ödip için gerçek bir etika kitabı diye yazıyor. Faşist olmayan bir hayata girişle ilgili olarak o ön sözünde Amerikanca'ya çevrildiğinde kitap. Ama aynı zamanda etikin almış olduğu bugünkü anlam bir tür bütün bir arzulanan makinaların yahut arzulanan üretimin kesilmesiyle çok alakalı duruyor. Yani bütün bir Deleuze'ün ve Guattari'nin bu kitaptaki bize anlatmaya çalıştığı şey, yani daha da detaylı bir şekilde birazdan kitaba tekrar gireceğiz ama bugün ne? Çünkü bir maceradan bahsediyoruz değil mi? Bir düşünce macerası nereden nereye doğru geliyor ve bugün 20 yıl sonra, yani son Felsefe Nedir kitabından itibaren 20 yıl sonra aşağı yukarı nasıl bir toplumsal formasyon ve nasıl bir zihniyetin içindeyiz? Bu hem sanatsal olarak hem düşünce hem siyaset büyük sorunları beraberinde taşıyor. Bugün etik diye algıladığımız mesele, mesela Fransa'da 1980'li yılların sonunda Cumhurbaşkanı François Mitterrand döneminde bir etik kurulu kurmuşlardı. Etik kurulu bu biyolojideki, genetikteki ilerlemeler hakkında fikir öne süreceklerdi. İçinde filozof, genetisyen, sosyolog gibi bir takım toplumda kanaat önderleri diye adlandırılan insanlardan oluşan bu etik, aynı zamanda Fransa'daki başka bir televizyon programıyla kesişti. O televizyon programı da Bernard Pivot adlı bir televizyoncu, kitap programlarıyla 68'den sonra ortaya çıkan bir figür. Kitabı tanıtan programlardan sonra 80'li yılların ikinci yarısında Fransızlara dikte imtihanı yapmaya başladı televizyondan. Kitle öğretisi, açık öğretim gibi. Ve de tam bu sırada tabii çok matrak, bütün bu etik komitelere yahut dikteyle öğrenilen bir Fransızcaya, çünkü internet dönemine doğru gidiyorduk. Fransızlar Minitel diye bir şey çıkarttılar 1985 yılında. Daha o zaman sanıyorum hiçbir bugün kullandığımız sistemlerin hiçbiri yok. Microsoft vesaire. Ve doğru yazmak lazım ki makineye karşılığının cevabını alabilelim. Şimdi bu yeni bir şey. Buna karşı da Fransız banliyösü birçok şey üretti. Yani karşı derken de facto karşı, kendiliğinden karşı bir şekilde bir verlan dedikleri şey, tersten okuma. Bir de banliyö Fransızcası diye bir şey çıktı. Arapça kelimelerle, yani bir tür Kafka minör edebiyatta olduğu gibi göreceğimiz gibi standart dille minör kelimeler arasındaki bir yeni Fransızca. Bu göç meselesi aslında Fransız devletçi politikasının da bir tür <coughs> tıpkı arzunun kesilmesi gibi, akışkanlığın kesilmesi gibi yeni kodsuzlaştırılmış olan bir toplumsal akışkanlığı da kesen devletçi bir politikanın ürünü olarak kaldı. Ve bu sırada Deleuze'ün Bir gün bir rüya gördüm. Korkunç bir rüyaydı. Rüyamda ilkokul öğretmenimi ve Bernard Pivot'u gördüm diyordu. Dikte yaptırıyordu bana. Etik meselesi aslında böyle bir şey ama kitabın etiği, yani özgürleşme etiği, akışkanlık etiği ile bugün bizim toplumlarımızda kullanmış olduğumuz etik arasında zannediyorum büyük bir akışkanlıkla akışkanlığı kesme arasındaki ilişki gibi büyük bir duvar politikası var. Nasıl ki sınırlara yabancılar girmesin diye yahut İsrail'de Filistinliler öbür tarafa geçmesin diye duvarlar örülüyor. Bugün de etik komisyonlarıyla birçok kurumda, bu devlet kurumları olabilir, özel kurumlar olabilir, birçok kurumda büyük bir etik heyecanı var. Ve etik heyecanı aslında deminden, yani dünden beri bizim burada konuşmuş olduğumuz libidinal ekonomiyi tamamen yok eden, kesen bir politika. Yani Amerika'daki o taciz, 1980'lerdeki taciz ilişkilerinden başlayan, yani bir kadınla kapalı bir odada karşı karşıya konuşmanız bile bir taciz unsuru olabilecek kadar öteye gidebilen bir insan ilişkileri içinde yığınla 80'li 90'lı yıllarda değil mi? Taciz üzerine Amerikan filmleri bunun üzerine çok gitti. Bütün bu kapitalistik dünyanın içindeki var olan yeni kodlar, yeni kurallar, yeni yerine yurduna sokma hareketleri etik diye bugün adlandırılan ve Deleuze ve Guattari'nin etikasından tamamen çok farklı olan başka bir anlamda bugün kullanılıyor. Tabii bunun yanında bütün bir 68'in getirmiş olduğu büyük özgürlüklerin bu 70'lerdeki o kitapta büyük yeri var. Zaten kitabın üzerine yapılan yorumlardan birçoğu 3 öge üzerinde düşünüyor kitabı. Biri Freud, psikanaliz. İkincisi Marx, yani üretim. Ama bunu yapan tabii Frankfurt Ekolü'nde Marcuse vardı. Ve bütün bu Eros ve Uygarlık kitabı Toplumsalla bireysel arasındaki bir tür kesişmeler üzerine düşünüyordu ama Freud ve Marx'ın birleşmesi vardı. Ama hala o ikili birleşme, ikili karşıtlık ilişkisi, birey ve toplum arasındaki o ayrım orada devam etmekteyken Deleuze ve Guattari aslında Lacan'ınkine benzer bir şey yapıyorlar. Nasıl Lacan hayal gücüyle gerçek arasına sembolü soktuysa, öznenin derinlemesine yarılmasını öne sürerken, Deleuze ve Guattari de teoriye Marx ve Freud'un arasına Nietzsche'yi sokuyorlar. Nietzsche'yi sokuyorlar. Nietzsche burada çok enteresan bir figür çünkü bütün bir şizo analizin arkasındaki edebiyatın, sanatın yani felsefi boyutunu Nietzsche'de bulacağız. Çünkü hepinizin de belki bilmiş olduğu gibi sanatçı filozof figürü olarak Nietzsche'nin üslubu sıklıkla vurgulanan bir şey. Antiodip 68'in analizi diye bakılan bir kitap aynı zamanda. Ama 68'in analizini yaparken kitap 68'in düşünce pratiklerini ve yapısını bir şekilde içinden oymaya başlayan bir pratiğin kitabı. Deviren, karşı çıkan demiyorum çünkü Deleuze ve Guattari'nin bu düşüncesinde karşı çıkmak sözcüğü yeterli bir sözcük değil. Üretim ve yaratı karşı çıkmaktan çok daha ilginç, daha enteresan, daha siyasi bir tavır. Yani işçi sınıfının burjuvaziye karşı çıkması, sivil toplumun devlete karşı çıkması, insan haklarının despotizme karşı çıkmasından çok bir başka kavram kaçış çizgileri daha önemli. Karşı çıkmak değil, kaçmak ilginç.
O kadar ki kaçmanın ne olduğu, hani korkak, kaçak gibi bir eleştiri yapılmaya kalkındığında Deleuze'ün diyaloglarda, Claire Parnet ile ortak kitapları diyaloglarda söylemiş olduğu bir örnek var. Kara Panterlerin hapishanedeki lideri Jackson'ın cümlesini örnek gösteriyor ve cümle: kaçıyorum, kaçıyorum ama kaçarken savaşacak yeni silahlar arıyorum. Yani klişeler üzerine oturan bir karşı çıkıştan çok pragmatik olarak hangi silahlarla bugünün kapitalizmiyle devrimci mücadele yapmak mümkündür sorusu bir soru Anti-Ödip içinde. İkinci büyük soruyu François Châtelet Quinzaine Littéraire dergisinde, bir edebiyat dergisi, düşünce ve edebiyat dergisi hala çıkıyor. Orada bu kitap üzerine yazmış olduğu yazıda ikinci vurguyu yapıyor. La Boétie'den beri sorulan soruyu diyor Deleuze ve Guattari yeni baştan soruyorlar. İnsanlar niçin baskıyı arzular, tahakküm altında kalmayı arzular ve bunu yapmak için de başkalarının da tahakküm altına alınması için çaba gösterirler. Yani arzu üretiminin, arzulanan üretimin nereye doğru akışkanlık taşıdığı Anti-Ödip'in etikasındaki belki en önemli sorulardan bir tanesi, niçin tahakkümü arzuluyoruz? Ve niçin Foucault'un da belirtmiş olduğu gibi niçin faşizmi arzuluyoruz? Ama bu faşizm sadece devletin yahut toplumun, toplumsal üretimin faşizmi değil, Foucault'un akıl için sorduğu soruda olduğu gibi kendi kafamızdaki faşizm. O arzumuzu niçin baskı rejimlerini kurmak için akışkanlığına ket vurmak üzere gelen bir baskı rejimi için kullanıyoruz. Bütün bu mesele içinde tabii edebiyatın önemli bir yeri oluyor. Çünkü dün de çok örneklerini vermiş olduğumuz gibi, ya birkaç örneğini vermiş olduğumuz gibi Fransız edebiyatından çok fazla örnek vermeyen Deleuze ve Guattari, Artaud'un bir kavramını kendilerinin Kapitalizm ve Şizofreni kitabının birinci cildinin içinden de daha sonra Bin Yayla'da da ele alacakları organsız beden kavramına yaslanıyorlar. Organsız beden de aslında oldukça döneme ait siyasi bir kavram. Artaud'unki belki bir deli politikası ama Deleuze ve Guattari'nin kullandığı anlamdaki organsız beden bir sosyus halindeki, bir toplumsal haldeki bedenin içindeki organların fragmenterliği, parçalılığı ve aynı zamanda birbirleriyle olan özelliği, bağımsızlığı, alakasızlığı ve bunun bir organizma olarak işlememiş olması. Organizma çünkü organizma merkezi bir hareket, baştan bir yerden kontrol edilen ve o kontrolün bütün parçalarını o denetimden geçiren bir aygıtın, yani devlet aygıtı veya parti aygıtı nasıl isterseniz, isterseniz sivil toplum deyin, özel kurumlar deyin, devlet kurumları deyin, devletin kendisi deyin, bütün bir merkezileştirme hareketine karşı bu kavram Artaud'dan ödünç alınan bir kavram. Şimdi tabii bütün bir Artaud'un deliryumu içindeki gerçekleştirdiği <clears throat> yani tiyatrosunda ve edebiyatında gerçekleştirmiş olduğu şey Fransızca dilinin hem sentaksını, söz dizimini hem de anlam taşıyan kelimelerini yersiz yurtsuzlaşmak üzere, yani akronik bir, anakronik veyahut bir terim kullanıyorum çünkü Artaud'un kullandığı bir şey değil. Ama Deleuze ve Guattari'nin kullandığı anlamda sesin, ses biriminin hatta kelimenin biçimini kırmaya başlayan ve onu kırdığı kadar yaran, sesi titreten, rezonansa sokan, titreşime sokan Artaud'un sesi agramatikalite diye adlandırdıkları gramer dışı, kelime dışı, anlam dışı, anlamı olmayan kelimelerin uydurulması. Şimdi Artaud'un burada son 1947'deki Tanrı'nın yargısıyla işi bitirmek üzere. Efendim? Evet. Açamaz mıyım?
Yok.
Bunu biraz bakalım isterseniz ne oldu? Çünkü buradaki, yani söylediğim şeyi duymanız şart bence anlayabilmek için o kelimenin içindeki sesin nasıl kırıldığının görmek bakımından. Bir tür Artaud Meksika sınırındaki yerlilerle, Hopilerle, bu bir radyo konuşması. Bu başladığı için Hopileri kestim şimdi.
Hepsi birden açıldı.
Şunu koyabiliyor musun? Bu mu o?
Şunları bir kapatayım. Açmak istiyorum.
Hı hı. Başka bir ahenk yani inarmonik. Olmuyor mu?
Önce çalışmıştı.
Şunu kapatayım.
Vaz mı geçelim?
Az önce denediğimizde olmuştu halbuki.
Neyse, olmayacak mı?
Radyo kaydı sanırım sadece, değil mi? Görsel bir şey yok. Çünkü
Sadece ses kaydı mı?
Radyo kaydı.
ha.
Ha, o zaman görüntü yok.
Öyle olması lazım. Yani ben de bunu ilk defa açacağım çünkü YouTube'a alışık değilim bak dinlemeye.
Hı.
La
Dieu, le hasard bestial de l'animalité, l'inconscience de l'homme, partout où on peut la rencontrer. L'homme, quand on ne le tient pas, est un animal scientifique. Il a en lui un tremblement, Humblement inspiré, une espèce de pulsation productrice de bêtes sans nombre, qui sont la forme que les anciens peuples terrestres attribuaient universellement à Dieu. Vous délirez, monsieur Artaud. Vous êtes fou. Je ne délire pas. Je ne suis pas fou. Je vous dis, on a réinventé les microbes afin d'imposer une nouvelle idée de Dieu. On a trouvé un nouveau moyen de faire ressortir Dieu et de le prendre sur la tête de sa nocivité microbienne. J'ai trouvé le moyen d'en finir fois pour toutes avec ce singe.
Artaud Artaud'yla konuşuyor kendi kendisiyle. Siz diyor deli misiniz diyor mesela. Hayır diyor, deli değilim ben diyor. Bu Tanrı'nın yargısını bitirmek için önce diyor Amerikalıların 47'den bahsediyoruz, Hiroşima sonrası bombaladığı bütün bu bombaları imha etmek lazım.
Tout le monde de plus en plus dans l'homme. Or, c'est l'homme qu'il faut maintenant se décider à écarter.
Çok aktüel bir şey aslında.
L'homme est malade parce qu'il est mal construit.
İnsan hastadır.
Il faut se décider à le mettre à nu pour lui garder cet animalcule qui le démange partout. Dieu, il avait Dieu, faisant oui, faisant oh, faisant
Yani o şeyi, yani Fransızca bilmeseniz bile o kelimelerdeki kesikleri fark ediyorsunuz herhalde. Hece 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 ses birimler birbirlerinden ayrılıyorlar.
Tuez-moi si vous le voulez. Il n'y a rien plus primitif que l'organe. Lorsque vous lui aurez fait un corps sans organe, alors vous l'aurez délivré de ses automatismes et rendu à sa véritable et immortelle liberté.
Le corps sans organe.
Alors, vous lui réapprendrez à danser à l'envers, comme dans le délire des bals musettes, et cet envers sera son véritable.
Artaud başta aktör. Abel Gance'ın filmlerinde falan oynuyor. Görenleriniz vardır belki. Gençliğinde. Daha sonra edebiyatla çok alakalı. Yani yazar Gallimard'a bir yayın evi, Fransa'daki çok büyük bir yayın evi, metinlerini yolladığında bunların işe yaramaz olduğunu söyleyen editör yolluyor bunları. Artaud çok büyük bir şey içinde, yani Psikiyatrik hastaneye giriyor, çıkıyor, kapatıyorlar. Büyük bir deliriumlar geçiriyor. Meksika seyahati çok önemli çünkü bütün oradaki halüsinasyon gösteren mantarları tatmış ve denemiş ve onların etkisiyle korku tiyatrosunun bütün bu seslerin kırılmasını falan büyük bir yaratıcılık aslında tabii yani. Ve aynı zamanda o kadar da siyasi. Bir o kadar da siyasi. Evet yani örnek olarak yeterli herhalde. Şimdi bütün iktidarın olduğu kurumlar, yani mikro iktidarlar, işte bir yayın evinin başındaki editör, bir psikiyatrik hastanenin başındaki hasta bakıcı, başındaki değil de bir birimin başındaki hasta bakıcı ve doktoru vesaire, büyük bir arzunun akışkanlığının kesilmesi için yapılan bütün bir çalışma aslında. Yani o bakımdan.